It's all about humanity.
Telefonu parçalayacağım mı? Telefonu var ya, parçalayacağım bu telefonu.
It's all about humanity.
Gördün mü lan?
Herkes alır demiş ya. Oğlum var ya. <laughs> İlk oyun harbi tek.
5 minutes later.
Created with free version for non-commercial use.
Kim yaktı beni?
Adamlar öldü lan.
Kim yaktı beni?
Aa! Senin ben koyayım Ozan.
Ne oldu lan? Emir şu an yanarak <laughs> vefat ediyor. Ne var orada? Bir şey mi var? Oy,
Allah belanı vermesin kaç.
Neyse neyse. Gece olmadığı için
kafana sıçarım ha. Şeref.
Koyayım. Chat de korktu senin o demeyecek sesine.
Arkasındaki rüzgarlık ne alaka?
Allah Allah.
Kardeşim. Takmışsın be.
İmaj baba, imaj imaj.
Marked a location.
Sen ne anlarsın Gazi abi?
Biraz sonra ölünce görürüz.
Anam.
Öldük hayırlı.
Oha!
Ya ne kadar şom ağızlı bir insansın ya sen.
Şom ağızlı ya.
Böyle bir şey olamaz ya.
Bak şu evden çıkacaklar.
Geç kaldık ya.
Kanka iki tane kill bak. Neyse tamam. Oynayalım abi. Vuralım hadi.
Baygın.
Abi sonradan
Tamam çıkıyorum.
Onlar alanda bu arada.
Geliyor. Solda geldi. Çok ayrıldık.
Lan lan lan. Ay nasıl pusuyorlar lan? Ay gördün mü lan?
Aklım çıktı ya. Allah ağzından bir şey kaçırdı az daha.
Vallahi bak küfür ediyordum ben ağzına yanlışlıkla. Ulan ne güzeldi. Yerde çok iyiydi ha. Lan bir ayak sesi vermediler. Adamlar bak arabayla biz gelip geçsek bir şey demeyeceklermiş ha.
Abi az daha çıkıyordu vallahi öyle.
Ben de küfür ediyordum oğlum. O şey falan diyordum ya.
Joystick'i ya. Anasını avradı joystick'i bozulmuş.
Bayılttım da abi burayı bayılttı. Yumrukluyor bu.
Diyeyim telefonu parçalayacağım bu telefonu var ya, parçalayacağım bu telefonu. Parçalayacağım bu telefonu. Bozuk oğlum, bozuk bozuk joystick şey yapmıyor. Telefonu senin gibi telefonun ya.
5 minutes later.
Izdırabını.
Aa bagi bagi bagi.
Anne! Allah belanı vermesin.
Oğlum bir şey yapacağım sandım, yapamadım ya.
Lan adamı sen vurdun zannettim ya.
Kanka ben bile diyecektim ki oha diyecektim, yapamadım ya.
Takım bastı bu arada.
Sasuke.
Nereye lan?
Aa Skull'da adam var. Yok mu 4x beliyle almam onu?
Aynen abi.
Yatmadan. Ay! Tamam. Gördün mü lan? Ne oldu? Zor.
Beyler sıkıntı yok.
yani Lan lan lan.
Konsantre bir şekilde kanka.
Sait kendine iyi bak kardeşim. Gelip beni uyandırman lazım. Oh.
Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın sen?
Buggy uçurdu beni. Bu arada buggy'in var ha. Ne bileyim ya. Uçuyordum en son.
Bekle bekle bulsam.
Ay. Helal lan.
Klip alın klip. TikTok atarım ben bunu.
Bir başka. Şu TikTok videolarındaki şu müziklere hala anlam veremiyorum. Anlam da veremeyeceğim herhalde ya. Sen de böyle ben keşke desen bana ya falan.
Hop. TikTok. TikTok'a ekmek çıkaralım hemen.
Ay,
adamsınız.
Abi lan düşman mı düşman Mehmet abi? Aa adam var, adam. Burada Mehmet abi dikkat, beni korusana.
Kanka bindi gidiyor. Motora bindi. Sayın.
Abi burada 3 kişi Ersin abi.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Oynasana oynasana, supportlayacağım.
Ya sağdan oynuyor.
Kanka gidelim gidelim. Bizimkilere gidelim.
Abi buraya destek verin.
Geliyoruz geliyoruz. Info ver.
Önünde bir tanesi Sasuke.
Hop vurdum.
Kaçıyor, kaçıyor.
Kaçırtma onu. Allah.
Yani bu kadar kolay.
Bunlar o school'daki ekip ha.
Var ya.
Bu arada.
Evet, oyuncuyum, oyuncu.
Nerede o hatır?
Abi AVM'si var. Şu araçta.
Ne arıyorsun lan orada? Kaşmer.
Öbürü de geliyor.
Arabamın lastiğine gerçekten dokunma.
Bende.
Lan mısın?
Sus. Ya.
Arabadan mı vurdun?
Aynen.
Lan! Gel gel. Nasıl ya? Abi ciddi misin ya?